Herkese merhaba. En sevdiğimiz filmlerdeki karakterler gibi görünmeyi hepimiz istemişizdir. Öyle ki bu hayallerini gerçeğe dönüştüren insanlar bulunmakta. Ancak bazı insanlar var ki gerek sevdikleri karakterlere benzemek için gerekse daha güzel görünmek için estetik cerrahi yolunu seçiyorlar. Ancak kendilerince daha güzel görünmek uğruna harcadıkları bu çaba öyle bir seviyeye geliyor ki kendi anneleri tarafından bile tanınamayacak hale geliyorlar. Bırakın tanınmayı, listemizdeki kimi insanlara insan demeye bile bin şahit ister o derece. Bugünkü videomuzda sizler için hayallerini gerçekleştirmek uğruna estetik cerrahiyi oldukça abartan insanları derledik. Hadi başlayalım. Anastasia Pokreşçuk. Ukrayna'dan olan Anastasia, daha dolgun bir görüntü elde etmek için elmacık kemiklerine dolgu enjekte ediyor. Sosyal medya kullanıcıları şokta. Kadın sıra dışı göründüğünü kabul ediyor ancak bu yaptığının onu daha çekici kıldığını düşünüyor. Kievli Anastasia'nın bu durumu ta çocuk yaşlarından beri baş gösteriyor. O zamanlardan beri görünüşünden memnun olmayan kadın ne sesini, ne giyim tarzını, ne de yüzünü beğeniyordu. Her ne kadar annesi ona dünyanın en güzel kızı olduğunu söylese de. Kadın bir yetişkin olduğu zaman görüntüsünü değiştirmeye karar veriyor. Böylece estetik cerrahi yoluna gidiyor ve elmacık kemiklerine dolgu yaptırıyor. Ama ne dolgu! Estetik yoluna başvuran kimi kadınların sonrasında bundan pişman olduğu biliniyor. Ancak Anastasia için durum hiç de öyle değil. Hatta öyle ki Anastasia aldığı sonucu o kadar beğenmiş ki süreci tekrarlama kararı almış. Bunun sonucundaysa yüzü kendi deyimiyle incelmiş ve daha çekici olmuş. Enjeksiyonları yaptırdıktan sonra yanaklarım ve elmacık kemiklerimdeki değişimi gördüğümde onlara bayıldım diyor Anastasia. 31 yaşındaki kadın düzenli olarak yüzünün diğer yerlerine de enjeksiyon yaptırıyor ve durmak gibi bir niyeti yok. Görüntüsüyle yabancıları şaşırttığını kabul ediyor ancak ailesinin ve arkadaşlarının onu desteklediğini belirtiyor. Ethan Bramble. Ethan'ın dövmelere olan merakı 11 yaşında başladı. Hatta aradan birkaç sene geçmişti ki kulaklarını deldirip esnetici küpeler takmıştı bile. Ethan yakışıklı çocuktu. Ancak vücudunu modifiye etmeye olan ilgisi gitgide o kadar arttı ki işler çok daha farklı bir raddeye geldi. Bir nevi deneysel olan bu durum artık bir takıntı haline gelmişti. Ethan 22 yaşına geldiğinde yaklaşık 40 operasyondan geçmişti bile. Dilini ortadan ikiye kestirmek de bunlara dahil. Ancak burada bitmiyor. Gözlerini boyamak, kulaklarını kestirmek ve göbek deliğini aldırmayı da ekleyelim. Bu adam kelimenin tam anlamıyla tepeden tırnağa dövmelerle kaplı. Günümüz itibariyle dünya üzerinde bu gibi süreçlerden geçmiş en genç kişi konumunda. Instagram'da ise 217 binden fazla takipçisi var.
Ona göre geçirdiği bu değişimler birinin saçını boyamasından ya da makyaj yapmasından farksız. O böyle görünmeyi seviyor işte. Ek olarak istediği sonuçlara ulaşmak için çekeceği çileyi de göze alıyor. Öyle ki göz bebeklerine dövme yaptırdığı zaman neredeyse kör oluyormuş. Ancak havalı görünmek uğruna tüm bunlar Ethan'a vız gelip tırıs gidiyor. Kendisi bugünlerde Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla biliniyor ve gelecekte kendisine yapmak istediği değişimler var. Rodrigo Alves, erkek çocuklarının çoğu büyüdüğü zaman aksiyon filmlerindeki maço karakterler gibi görünmek istiyor. Ancak Rodrigo Alves'in farklı bir hayali vardı. O, Ken bebek gibi görünmek istiyordu. Hani şu Barbie bebeğin yanındaki var ya. Ken gibi görünmek istiyordu derken kelimenin tam anlamıyla Ken gibi görünmek istiyordu. Plastiğimsi cildine kadar. Günümüzde 37 yaşında olan Rodrigo plastik ameliyatlara 883 bin dolar para harcamış bile. Her şey Rodrigo'nun lise yıllarında başlıyor. Liseli genç görüntüsünden dolayı zorbalığa uğruyor. Bunun sebebi 16 yaşlarındayken jinekomasti adı verilen hormonal bozukluktan dolayı göğüslerinin çıkmasıydı. Aynı zamanda zorbalar Rodrigo'nun patates gibi görünen bir burnu olduğunu söyleyip onunla dalga geçiyorlardı ve hareketleriyle alay ediyorlardı. Rodrigo'ya göre diğer çocuklar onun çirkin olduğunu düşündüğü için onu merdivenden aşağı itiyordu. Hatta kafasını pisuvara bile sokmuşlardı. Zavallı çocuk. 17 yaşına geldiğinde ailesini ikna edip göğüslerindeki fazla dokuyu aldırmak için bir operasyon geçirdi. O zamandan beri ise görüntüsünü değiştirmek konusunda takıntılı bir adam oldu Rodrigo. Cildinin plastik gibi görünüyor oluşu gerçeği deri greftleme ameliyatlarından dolayı. Ken'in burnuna benzetmeye çalıştığı burnunu yapmak içinse yaklaşık 10 kez neşter altına yatmış Rodrigo. Öyle ki Rodrigo 6. ameliyatında enfeksiyon kapmış ve neredeyse canından oluyormuş. Doktorlar onu enfeksiyonun kalbine inip onu öldürebileceği konusunda uyardı ancak Rodrigo hayatta kalmayı başardı. Azim dediğin budur. Ancak bu azmin bir de bedeli vardı. Rodrigo burnunu kullanamıyor, koku alamıyor ve ağzından nefes alıp veriyor. Hatta kollarını daha kaslı göstermek için geçirdiği bir ameliyat sonrası iki kolundan da felç geçiriyor ve hastaneye zar zor yetiştiriliyor. Tüm bunlara değer miydi acaba? Cindy Jackson. Cindy Jackson ilk bakışta göze oldukça normal geliyor. Öyle aman aman bir plastiğe dönmüş değil. Gayet doğal. Ancak işin aslı Cindy geçirdiği 14 cerrahi operasyon ve 47 cerrahi olmayan operasyon sonrasında adeta başka bir insana dönüşmüş durumda. Geçirdiği operasyonlardan örnek vermek gerekirse liposuction, yüz gerdirme, göz dikleştirme, burun estetiği ve çene küçültmesini sayabiliriz. Hem de hiçbirini bir seferliğine yapmıyor.
Kendisi aynı zamanda botoks, dolgu, kimyasal peel ve yarı kalıcı makyaja sahip. Cindy 21 yaşındayken babasını kaybettiğinde ondan gelen ölüm aylığıyla minik operasyonlar geçirmeye başladı. Görüntüsünü hiçbir zaman beğenmemişti ve bu durumu bir fırsata çevirmeye karar verdi. Ancak bu durum tıpkı listemizin diğer üyelerinde olduğu gibi zamanla bir takıntıya dönüştü. Cindy aybaşı operasyon geçirir olmuştu. Hatta öyle ki dünya üzerinde en çok estetik operasyon geçiren kişi olarak Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmıştı. Ancak geçirdiğimiz yıllarda bu rekor bir önceki maddemizde bahsettiğimiz Rodrigo Alves tarafından kırıldı. Kadın tacını Alves'e kaptırdıktan sonra daha fazla estetik ameliyat olmaya başladı. Günümüzde ise ünlü isimlere estetik cerrahi danışmanlığı yapıyor. Günümüzde 64 yaşında olan Cindy'nin 21 yaşındaki halinden daha genç göründüğünü söyleyelim. Dennis Avner. Dennis Avner, Lakota ve Huron kabilelerinden yola çıkarak ruhani hayvanlara oldukça inanıyor. Dennis, kendisini kendi ruhani hayvanına dönüştürmek için elinden gelen her şeyi yapmış. Bu hayvan ne mi dersiniz? Kaplan. Dennis'in dönüşümü 23 yaşında ilk kaplan çizgisi dövmesini yaptırmasıyla başlıyor. Sonrasındaysa Dennis geçirdiği estetik ameliyatlarla adeta bir kaplana dönüşüyor. Burun düzleştirme mi dersiniz, kaş implantları mı dersiniz, kulak uzatma mı dersiniz? Dennis aynı zamanda dudaklarındaki deliklere taktığı sentetik bıyıklar da kullanıyor. ABD'de toplum standartlarınca normal karşılanmayacak estetik ameliyatlar olmak yasal olmadığı için Dennis ameliyatlarını bağımsız vücut sanatçılarına yaptırmak durumunda kalmış. Bu nedenden dolayı operasyon süresince kendisine anestezi uygulanmamış. Ancak Dennis'e göre bu acıya değermiş ki kendisi bu hali almış. Dennis günün birinde bir insanla bir kedi arasındaki mükemmel dengeyi yakalamayı hedefliyor. Hadi bakalım. Eric Sprague. Eric Sprague adeta bir kertenkelenin vücut bulmuş hali. Bunu biz söylemiyoruz, kendisi söylüyor. Kendisi gerçekçi görünümlü kertenkele pullarına sahip olmak için 700 saati aşkın dövme seanslarından geçmiş. Eric ayrıca yüzünü bir kertenkeleye daha da benzetmek için ayrık bir dile ve kaş implantlarına sahip. Eric dönüşümünü tamamladığından beri dünya genelinde ucube gösterileri yapıyor. Piercingleriyle belirli numaralar sergiliyor ve hatta burnundan içeri bir metal tel bile sokuyor. Eric yolda yürürken insanların ona dik dik bakmasına alışmış. Yani zaten vücudunda bu çılgın değişiklikleri yapmış olmasının başlıca sebeplerinden biri de bu olsa gerek. Eric kendini gerçek hayattaki mitolojik bir yaratık olarak görüyor. Çoğu insanın buna mest olduğunu söyleyebiliriz. Eric şimdilerde yolda tanıştığı eşi ve evcil hayvanları olan iki dağ gelinciyle yaşıyor. E bari kertenkele besleseydin be adam. Yoksa bir eve iki kertenkele fazla mı gelir?
Natasha Crown 24 yaşındaki İsveçli model hayatındaki en büyük hedef olan dünya üzerindeki en büyük popoya sahip insan olma hedefini gerçekleştirmişe benziyor. Natasha poposunu olabildiğince büyütmek için 3 kalça kaldırma ameliyatı olmuş. Ayrıca her ay delicesine pizza, makarna ve yaklaşık olarak 15 kavanoz Nutella yiyor. Nutella'yı bizler de seviyoruz ancak ayda 15 kavanoz yesek biraz içimiz bayılırdı sanırım. Kendisinin Instagram'ındaki takipçi sayısı 1.6 milyonu geçiyor. Natasha'nın poposunun boyutu bizleri sahiden de şaşırtıyor. Kendisinin uyguladığı yöntem aşırı yemek yemek ve vücudunun istemediği yerlerinde bulunan yağları liposuction yoluyla aldırmaktan geçiyor. Geçirdiği kalça dikleştirme operasyonlarına ek olarak Natasha aynı zamanda kendisine dudak dolgusu da yaptırıyor. İşte bu yüzden dudakları da tıpkı poposu gibi kocaman. Natasha'nın ailesi onun vücudunda yaptığı bu değişimleri pek de desteklemiyor ve kızlarının geleceği için endişe duyuyor. Ancak Natasha yolundan dönecekmiş gibi değil. Kim Kardashian'dan daha büyük bir popoya sahibim demek güzeldir herhalde ancak bilemedik. Hayırlısı.